İyi akşamlar. 30 Eylül Cuma Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Kandil darmadağın. Kandil bombalanıyor. Taş taş üstünde kalmadı. 16 terör yuvası imha edildi. Türk askeri teröristlere aman vermedi, onu söyleyeyim. Kandil'e düzenlenen hava harekatında terör inleri havaya uçuruldu. İşte terör örgütüne ağır darbe vurulan o harekatın görüntüleri.
Son olarak 26-27 Eylül'de Irak'ın kuzeyinde Türkiye'ye 140 kilometre mesafedeki Asos bölgesine bir hava harekatı icra etmiştir.
Barındıkları mağaralar tespit edildi, havalanan Türk jetleri teröristlerin inlerini başlarına geçirdi. Harekat hazırlığı İran kuzeyindeki Asos bölgesinde hareketlilik tespit edilince başladı. Çok sayıda teröristin bölgedeki mağaralarda gizlendikleri belirlendi. İnsansız hava araçlarının verdiği koordinatlar üzerinde çalışmalar tamamlandı ve operasyon için düğmeye basıldı. Savaş uçaklarımız belirlenen terör hedeflerine bomba yağdırdı.
Bu harekat kapsamında terör örgütüne ait içinde mağara ve sığınakların da olduğu 16 hedef büyük bir başarıyla, büyük bir isabetle vurulmuş ve imha edilmiş. Çok sayıda bölücü terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilmiştir bu harekat sırasında.
Uçakların havada yakıt ikmali yaptığı harekatta vurulan hedeflerin bazılarında birbiri ardına çoklu patlamalar meydana geldi. Operasyonda örgüt yöneticilerinin sözde karargah olarak kullandığı bir noktada imha edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran kuzeyindeki Asos'a yönelik operasyonunda savaş uçaklarının yanı sıra tanker uçakları havadan ihbar kontrol uçağıyla İHA'lar da kullanıldı. Başarılı bir operasyon haberi de Suriye'nin kuzeyinden geldi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedefinde bu kez DAEŞ'li teröristler vardı. Operasyonda saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen teröristlerden biri öldürüldü. 18 terörist ise sağ yakalandı.